Ankara Üniversitesi bünyesinde yayımlanan bilimsel dergilerin editörlerinin katılımıyla gerçekleştirilen toplantıda dergilerin mevcut durumları ve gelecek hedefleri ele alındı. Senato salonunda düzenlenen Ankara Üniversitesi Bilimsel Dergi Editörleri toplantısına Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Hicabi Kırlangıç, Bilimsel Yayınlar Koordinatörü Profesör Doktor Hasan Yücel Başdemir, Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanımız Tuna Can ve dergi editörleri katıldı. Rektör Ünüvar toplantıda yaptığı konuşmada bilimsel dergiler için olmazsa olmazımız ifadesini kullandı. Dergilerin daha iyi noktalara gelebilmesi için daha fazla çabaya ihtiyaç olduğunu belirten Ünüvar, konunun kurumsal bir niteliğe kavuşması için Bilimsel Yayınlar Koordinatörlüğünü kurarak önemli bir adım attıklarını vurguladı.
Dergiler bizim için olmazsa olmaz mecralar. Yayınlarımızı, çalışmalarımızı yayınladığımız, bizim akademik yükselmelerde en önemli sığınma noktamız dergilerimiz.
Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Hicabi Kırlangıç ise bilimsel dergilerde nitelikli yayın yapmanın yükselmeler için gerektiği kadar bilimsel çalışmaların ilerlemesi ve ülkemizin gelişmesi açısından da çok önemli olduğunu ifade etti. Kırlangıç, Bilimsel Yayınlar Koordinatörlüğü'nün daha derli toplu çalışmalar yapmak için bir fırsat olduğunu dile getirdi. Bilimsel Yayınlar Koordinatörümüz Profesör Doktor Hasan Yücel Başdemir de koordinatörlük olarak dergilere sunmayı hedefledikleri desteklerden bahsetti. Toplantının açış konuşmalarının ardından Doktor Öğretim Üyesi Abdullah Demir, üniversitemizin önemli dergilerinden Tarih Araştırmaları Dergisi'nin SWOT analizini yaptı. Toplantının devamında dergi editörleri, dergileri hazırlarken yaşadıkları sıkıntıları, çözüm önerilerini ve beklentilerini dile getirdi.